Burada küçük küçük 10-11 tane enginarım var. Bugün farklı pişireceğim. Birkaç haftadır hep dolmasını yapıyorduk. Bunları normal tuz, karabiber, limonla pişirip üzerine karamelize soğan yapacağım. Çok güzel oluyor. Yani benim uydurduğum bir tarif ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bunları diziyorum. Şimdi tuz, karabiber koyuyorum biraz. Burada 1,5 limon var. Yani biz çok ekşi sevdiğimiz için 1,5 limon koyuyorum. Zeytinyağını koyuyorum. Çok az su koyacağım çünkü suyunu istemiyorum. Yani çok az sulu olsun istiyorum. Birazcık dibinden su koyacağım. Kontrol edeceğim. Pişmediyse biraz daha su eklerim sonradan. Şöyle bir su bardağı kadar koydum. Tamam, şimdi bunu ocağa alıp gayet yumuşayana kadar pişireceğim. 5 tane büyük boy soğanım var. Şimdi bunları jülyen keseceğim. Artık karamelize soğanımı yapacağım. Normal karamelize soğan yaklaşık bir saatte falan oluyor çünkü. Bayağı pratik bir şekilde yapacağım. Harlı ateşte pişireceğim. İyice kenarları da yansın diye. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Şu kadar soğanım çıktı. Burası ne kadar soğanlarımı koyuyorum. Şimdi buna 2 tane küp şeker atacağım ya da bir tatlı kaşığı şeker atabilirsiniz. Şimdi kabartma tozu koyacağım. Dolu dolu bir çay kaşığı. Tuz atıyorum. Böyle silme bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar nar ekşisi koyacağım ama bunun normalde ederi balzamik sirke. Evde balzamik sirkeyle yapıyorum. Varsa onu koyun.
Tamam. Şimdi artık bunları üstlerine paylaştıracağım. Biz böyle yanık gibi sevdiğimiz için ben çok harlı ateşte yaptım ama daha az da yapabilirsiniz. Zaten bu kadar soğan çıktı. Çok az çıkıyor yani. Kapari ile süslüyorum. Ha? Ne? Birkaç tanesini kapari ile süsledim. Çok güzel, çok yakışıyor. Bu kadar.